Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Değerli basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz. AK Parti Gençlik Kollarımız tarafından bugün 81 İl Gençlik Kolları Teşkilatımız ile birlikte şehirlerimizin parklarını, sahillerini, sokaklarını temizledik. Şehirlerimizi daha yaşanabilir kılmak için, farkındalık oluşturabilmek için etkinliğimizi gerçekleştirdik. Partimizin kuruluşundan bugüne çevre politikalarımızın siyasetin merkezine oturtturmuştur. Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendi öncülüğünde Sıfır Atık kampanyası ile ilgili çevre duyarlılığımızı daha kurumsal bir hale dönüştürmekte bulunmaktayız. Doğada çözümlenmesi gereken yüzyılların bulunan plastik atık ve diğer birçok çeşit çöp atıklarının ayrıştırılması ile geri dönüştürülmektedir. Geri dönüşüme dayalı çevre politikamız bir taraftan ülke ekonomisine önemli bir katkı sağlarken bir taraftan da şehrimize doğayla saygılı, sürdürülebilir bir yaşamın oluşturmasına katkı sağlamaktadır. Gençlik kollarımızın, tüm il ve ilçe teşkilatlarımızın çevre konusunda sorumluluk almaktadır. Özellikle son zamanlarda ülkemizde yaşanan doğal afetlerde gençlik teşkilatımızın hep önde yer almıştır. Cemrelerimiz asrın felaketinde, tarihimizin en büyük yangınlarında, sel afetlerinde ve daha nicelerinde devletimizin, milletimizin yaralarını sarma noktasında sahadan bir an bile olsa geri ayrılmamıştır. Bunun yanında cemrelerimiz fidan dikiminde doğadaki hayvan ve dostlarımızın mama, su gibi her türlü ihtiyaçlarının karşılanmasına her daim sürdürülebilir bir çevre için sahadadır. Cemrelerimiz 2 yılı aşkın süredir bir cemre hareketi olarak varlığını devam ettirmektedir. İçimize düşen cemre hareketi, çevremiz cemre kirliliği mücadele şehirlerimizde yeşil alanı arttırmak, orman ve piknik alanları gibi yeşil alanlarımızı korumak, afetlerde yaralarını sarmasına etkin rol oynayan gönülleri elçilerimizdir. Ülkemizde son yıllarda mevsim normallerinin üstünde sıcaklıklar yaşanmaktadır. Yeşil alanlarda bıraktığımız atıklarımızın aşırı sıcak dolayısıyla yangına sebebiyet vermektedir. Bundan dolayı özellikle yaz aylarında yeşil alanlarımızda, ormanlarımızda, piknik bölgelerimizde çöpleri temizlememiz gerekmektedir. Doğaya, çevreye duyarlı ve yeşil alanlarımıza korumanın bilincinde bir gençlik teşkilatı olarak bu çalışmalara öncülük eden havaya, suya, toprağa düşen cemre gibi gönüllere düşen cemreyiz biz diyerek başta Cemre Hareketimizin gönül elçilerine, gençlik kollarımıza, kıymetli basın mensuplarımıza ve tüm kamuoyuna teşekkür ediyorum.